Yine her zaman olduğu gibi Tefas'a bakıyoruz arkadaşlar. Kıymetli madenler şemsiye fonu haftayı %2.94, %3 yukarıda kapatmış. Hisse senedi şemsiye fonları ise en çok kaybettirenler son birkaç aydır gördüğümüz gibi neredeyse 5 ay oldu arkadaşlar. Hisse senedi şemsiye fonları maalesef İstanbul borsası pek iyi gitmiyor. Detaylara bakacak olursak Tefas'ta işlem gören ve de son bir haftaki fonlara bakıyoruz. En çok kimler getirmiş? Bankacılık sektörü, bankacılık, altın, bankacılık, altın, banka, altın, altın, altın. Evet. Banka ve de altın gördüğünüz gibi %4, %3,5 civarında bir getirisi var. En çok götürenler, onlara bakıyoruz. Hisse senedi, şemsiye fonu tamamı. Yani çeşit çeşit fonlar arkadaşlar. Seçinin, beğenin. Hepsi hisse senedi, şemsiye fonu arka sayfada aynen öyle. Bir haftalık kayıplar %6,5'a kadar çıkıyor. Ortalaması sanırım %4, %5 civarında. Borsa İstanbul endekslere bakıyoruz arkadaşlar. Bankacılık endeksi geçen işçi bayramından sonra başlıyor. Biliyorsunuz pazartesi tatildi. Ayın ikisinden itibaren görüyorsunuz son iki günde bir yaklaşık %6 kadar yükseldiler. Bir ara %8 yükselmişti. Ancak bugün öğleden sonra biraz kayıp var. Bunlar bir saatlik grafikler arkadaşlar. Taş toprak %5 aşağıda. Sanayi indeks %6 düştü. Ve de BIST30 ETF BYF yaklaşık %2 kadar düştü arkadaşlar. Son bir hafta artı bir günde. Uluslararası endekslere bakıyoruz. Neler var? Onlarda pek bir hareket yok. Tahmin edeceğiniz gibi. Nasdaq 100 yatay gidiyor. Yatay değil de aslında bir inişli çıkışlı ama sonuçta bugüne öyle yatay denk geldi. SP500 yine aynı şekilde %1 düştü. Dow Jones Industrial o da %1 düştü. Amerika dışındaki gelişmiş ekonomilerde ise o da yatay gidiyor arkadaşlar. İnişli çıkışlı aslında ama yatay diye bakın siz buna. Biraz daha uzaktan bakacak olursak şöyle yılbaşına doğru gidelim. Şunu 4 saatlik grafikler alıyoruz arkadaşlar. Ve de yılbaşına gidecek olursak Şöyle Nasdaq %26, %27 yukarıda, S&P 500 %8, DOWJONES %6 ve de diğer gelişmiş ekonomiler %8 yukarıda. Hemen bizim borsamıza da bakalım istiyorsanız. Yine 4 saatlik grafik. Aynı şekilde bakıyoruz. Elma ile elmayı karşılaştırmak. Evet, Borsa İstanbul. Evet, şurada ETF var. BYF %14 düştü. Bankacılık endeksi %12 düştü. Şu son toparlama sayesinde. Biliyorsunuz 2 günde 3 günde %8 arttı. Taş toprak %5 düştü. Sanayi endeksi ise %20 düşük arkadaşlar yılbaşından beri. Amerikan doları yavaş yavaş yine kontrollü yükselişini sürdürdü arkadaşlar. Bir sürpriz yok. Altın zaten tefas fonlarında da gördüğünüz gibi %2,5'a yakın arttı. Bitcoin bir arttı bir düştü ve de haftayı %1 aşağıda kapattı. Emtia endekste yaklaşık %1 yükseldi arkadaşlar. Yine 4 saatlik grafiklerle biraz daha uzaktan bakalım istiyorsanız. Evet. Evet, yılbaşından beri dolarda pek bir artış yok. %5 kadar hiçbir şey değil enflasyon karşısında. Altın yaklaşık %15 kadar yükseldi. Bitcoin %75, %80 yükseldi. Emtia ise önce bir düşüş vardı arkadaşlar. Son 1-2 haftadır emtia biraz toparladı ve de şu an kayıp yok diyelim yılbaşından beri. Bunlar Türk lirası bazında fiyatlar. Türkiye'nin CDS primine bakacak olursak yine 530 civarında dalgalanıyor arkadaşlar. Pek bir değişiklik yine yok. Takip ettiğimiz bir Eurobond vardı. Vakıfbank'a girip de bu Eurobond'un fiyatına bir bakıyoruz. DG28. Evet, şu anki getirisi %9, 6 ayda bir işte %4.68 faiz veriyor. 10.000 dolar nominal değere sahip bir Eurobond'u satın almak için ise vereceğimiz para yaklaşık 10.500 dolar. Yani değişen pek bir şey yok diyoruz.
Sürpriz yok arkadaşlar. Geçen haftadan beri görüntü de pek değişmedi. Ancak son iki günde Borsa İstanbul'da bir toparlanma var gibi. Bakalım arkası gelecek mi? Kendinize iyi bakın. Emekli Mühendisten Benceler. Uyarsa.